Takipçilerini en çok sevindiren ve en çok üzen Alp Legends kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorum çekilişlerde birçok arkadaşımız üzülüyor çekilişten bir şey kazanamayınca ama bir iki tane de seviyen, sevinenler oluyor elbette. Yine yeni bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Bu videomda çok güzel hesaplar vereceğim yine size. Arkadaşlar videonun başında söyleyeyim, kesinlikle çıkmazsa hiç üzülmeyin. Bunu tamamen böyle eğlence amaçlı katılın. Çıkarsa sevinirsiniz. Ama çıkmazsa ben haftalık olarak zaten düzenli olarak bu çekilişleri gerçekleştiriyorum ve bu hafta çıkmasa bir dahaki haftaya inşallah çıkar diyelim. Ne diyelim? Şimdi arkadaşlar hesaplarımızı inceleyeceğiz. Videonun sonunda da katılım şartlarından bahsedip videomuzu sonlandıracağız. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum ve birinci hesabımıza geçiyoruz. Arkadaşlar birinci hesabımız kırk altı level'da. Günlük girişlerde de şöyle baktığımız zaman günlük girişlerde ilerlenmiş bayağı. iki yüz on üçüncü günde hesap oynanılmış, kasılmış bir hesap. Tabi fazla özen gösterilmemiş benim tahminimce, biraz bakmıştım ben videodan önce. Hemen vazifelerine bakalım, vazifelerde neredeymiş? Evet, vazifelerde de ikinci kısmın başında, yani büyük ödüller alacaksınız yine vazifelerden, taşlar vesaire alacaksınız. Yine e, enerjisi falan gayet güzel, dört bin küsür enerjisi var, beş bine yakın enerjisi var. Cevheri düşük, madeni üçüncü seviyede. Madeni, cevher madeni gayet güzel, üçüncü seviyede, full bir seviyede arkadaşlar. Yani maden açmanız gibi şeyiniz olmaz. Zaten iki yüz kırk altıncı level şeye, gün, gün sayısına kadar girilmiş bir hesap. Evet, şimdi kahramanlarına bakıyoruz. Kahramanlarından kesinlikle e, Draco çok güzel bir efsanevi kahraman. Çok güzel klan boss hasarları veriyor ve bir tek klan boss değil, hemen hemen her yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir kahraman. Dağ Kralı güzel bir kahraman ama çok popüler değil, ama arenada çok kullanışlı bir kahraman. Keyli altmış levele atılmış. Ee, ondan sonra son savunma çavuşu güzel bir kahraman. Kasılmış bir şekilde altmış levele atılmış ama ustalığı muhtemelen yarım açılmış. Evet. Siper kasılmış bir şekilde değil, elli levele atılmış, bırakılmış arkadaşlar. Siper altmış levele atabilirsiniz bu hesapta. Ee, Soğuk Kalp yine aynı şekilde elli levelde. Yine donmuş ölüm perisi var. Pardon. Esrarlı arbidesi var. Esrarlı arbidesi de elli levele atılmış. Drakes var, elli levele atılmış. Daha doğrusu kasılmış arkadaşlar. Bunların hepsi altmış atılması gerekiyor. Yüksek Hatun kasılabilir. Şu an için takımında hız kahramanı yok bu hesapta. Donmuş ölüm perisi var arkadaşlar. Yine Atel var, kasmasına gerek yok. Kahin çok güzel bir kahraman. Kesinlikle bu hesabı alan arkadaşın Kahin'i kasmasını tavsiye ederim. Kara Elhain var arkadaşlar. Kara Elhain'de arenada falan kullanabilirsiniz. Çok güzel hasarlar veriyor. Çelik Kafa bende de var. Kullanacağım inşallah. E, Klan Boss takıma dahil edeceğim bu kahramanı. Çok güzel bir kahraman. Yine şöyle baktığımız zaman işe yarar kahramanlardan neler var arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hızlı bir şekilde olsun.
Evet, yine şöyle baktığımız zaman zil avcısını avrosundan dolayı kullanabilirsiniz. Eczacısı varmış burada. Eczacı da kesinlikle altmış level atılması gereken bir e, nadir kahraman. Ezici pek kullanışlı değil. İkinci K ile buradaymış. Yine bakıyoruz şöyle. Başka böyle güzel bir kahraman var mı? Yok gibi sanki. Mahzene bakalım. Mahzeninde neler varmış? Evet, mahzeninde de pek fazla bir kahraman yok. Ama arkadaşlar şu hesaptaki Draco zaten tek başına bana göre çok güzel bir kahraman. Tamam, oyunda biraz günlük girişleri ilerletilmiş ama vazifeler vesaire duruyor hala. Oradan ödüller alacaksınız. Ee, ve Draco'nun olduğu bir hesaba bir iki tane daha kahraman çıkartırsanız eğer çok güzel hasarlar verebilirsiniz. Bence gayet güzel bir kahraman. Özellikle oyuna yeni başlayanlar için çok ideal bir hesap olacak. Çünkü içerisinde iki tane efsanevi, hatta üç tane efsanevi kahramanı var. Bir tane günlük girişlerde. Çok güzel kullanışlı, en iyi kullanışlı epik kahramanlar mevcut. Soğuk kalbi var. Keyli altmış levelde bence gayet güzel bir hesap. Umarım gerçekten de ihtiyacı olan bir arkadaşımıza gider bu hesap. Şimdi ikinci hesabımızı inceleyeceğiz arkadaşlar. İkinci hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci hesabımıza geçtik ve günlük girişlerine baktığımız zaman hemen hızlı bir şekilde bakalım. Günlük girişlerde hala yetmiş dokuzuncu günde. Bence gayet güzel bir günlük girişinde. Özellikle yeni başlayanlar için çok süper bir hesap olabilir bu. Vazifelerine bakalım. Vazifelerde neredeymiş? Vazifelerde de yine aynı şekilde ikinci kısmın başlarında gayet güzel. Enerjisi bin beş yüz enerjisi var. Cevheri yüz elli dört cevheri var ve gümüşü iki bin gümüşü var arkadaşlar. Yalnız bu hesapta şöyle ekranı biraz üste alayım. Bu hesapta yine bir tane ufak bir sürpriz daha var. Hemen şöyle bakalım. Günlük cevher paketi var hesabın içerisinde arkadaşlar. Günlük cevher paketinin de gerçi kalmamış. Son iki yüzünü de kendisi alır. Olsun, altmışı alalım. Yine iki yüz cevher daha gelecek. Onun da bilgisi, bilginiz olsun ondan da. Ve bu hesapta birazcık taş var. Direkt kahramanları incelemeden bu taşları hızlı bir şekilde açmak istiyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte açalım. Umarım güzel bir kahraman gelir. Çünkü açmazdım ama iki çarpı etkinliği var. üç tane mavi taşı var. Belki güzel bir kahraman gelir diye açıyorum şimdi. Yine bir tane açtık. Bir tane daha açalım. Epik olabilir. İşe yarar bir epik olabilir. Efsanevi kahraman olabilir. Bir tane de sarı taş var aslında. Sarı taşı da açsam mı acaba? Bakalım. Bakalım. Güzel bir epik olsun. Soğuk getiren. Eh işte. Yani pek güzel olmasa da soğuk getiren fena bir kahraman değil arkadaşlar. Şu sarı taşını da açalım. Hadi bakalım. Madem açtık, bu sarı taşını da açarsak tam olsun. Hadi güzel bir epik ol. Güzel güzel. Son savunma çavuşu güzel. Tabii şu an hesabım ben de içeriğini bilmiyorum neler vardı ama son savunma çavuşu iyileşme veriyor. Müttefik koruma çok önemli Clan Boss'ta. Ve aynı zamanda ikinci becerisinde atak kırma veriyor arkadaşlar. Defans azaltma da veriyor. Bence gayet güzel bir kahraman. Kitaplanabilir, Clan Boss'ta kullanılabilir. Sadece müttefik koruma ve atak kırı-, kırıcı olarak kullanabilirsiniz. Bence güzel kahraman. Şimdi hesabın kahramanlarını inceleyelim beraber.
Hesap daha yeni kullanılmış bir hesap ama bana göre gayet ilerletilmiş, biraz kasılmış bir hesap. İçerisinde insan yiyen kesinlikle var arkadaşlar. İnsan yiyenin olması çok çok iyi. Benim en çok istediğim kahramanlardan bir tanesi de insan yiyen. Çok seviyorum bu kahramanı. Ama maalesef bana çıkmıyor. Böyle şanslı hesaplar da oluyor aramızda tabii ki kullananlar. Siper kasılmış bir şekilde son savunma çavuşunun çıkması güzel olmuş. Siperin olduğu bir yerde son savunma çavuşu iş yapabilir arkadaşlar. İkinci becerisindeki atak kırma siperin sayesinde e, boss'un H P'si yüzde ellinin altına düştüğünde yeterli olacağını düşünüyorum. Ben denemedim ama şahsen yeterli olacak diye düşünüyorum. Donmuş ölüm perisi var. Bu da güzel bir zehirci zaten. Kayla altmış levelde. Eczacısı altmış levelde. Yine aynı şekilde tabut parçalayan atak kırıcı olarak kasmış muhtemelen. Bu da güzel bir kahraman nadir olarak. Ryzen çıkmış. Ryzen çok güzel bir kahraman. Tabi füzyondan da alma şansınız var ama füzyonla uğraşmazsınız. E, ve yine elli level'da savaş kadını var. Yüksek hatunu var. Ondan sonra bakalım şöyle. E, uzun örgülü gala var. Bizim çıkarttığımız kahraman son savunma çavuşu bence kasılabilir, bu hesaba gidebilir. E, tabut parçalayıcısının yerine bunu kullanabilir. Atak kırıcı ve defans arttırıcı. Defans arttırıcı değil de müttefik korumadan dolayı da kullanabilir. Soğuk getiren de kötü bir kahraman değil ama yani bu seviye için ideal bir kahraman aslında. Yani zindanlarda falan kullanabilir. Ateş şövalyesinde iyileşme azaltmasından falan kullanabilir. İşe yarayabilir. Soğuk getiren de bu hesap için güzel olmuş. Yine güzel kahramanı var. Yani bu Warstep kullanılabilecek güzel bir kahraman diye hatırlıyorum sanki. Yani fena bir hesap değil. Özellikle Paragon da var içerisinde. Paragon'un olması çok güzel. Örümceğin on dokuzuncu bölümüne geçmekte Paragon'u kullanabilir. Mahzenine bakalım. Mahzeninde de bayağı kahramanlar varmış. Çok güzel. Bir tane kahraman var. Tabii bu kahramana eminim yakın zamanlarda becerilerine düzeltme yapacaklardır. İsmi şu an aklıma gelmedi ama yine şöyle baktığımız zaman yine işe yarar güzel kahraman var mı diye. Yani Eren Yes falan çıkmış aslında ama pek kullanılacak güzel bir zehirci değil açıkçası. İkinci Paragon da burada varmış. Yine şöyle baktığımız zaman bunlar varmış arkadaşlar. Hesap bence gayet güzel. Özellikle yani hesap yeni başlanılmış zaten. Ve yeni başlayan birisi için çok güzel bir hesap olacak. İçerisinde iki tane efsanevi kahramanı ve insan yeni ile birlikte çok güzel epik nadir kahramanlar kasılmış bir şekilde olacak. Bence çok güzel arkadaşlar. İnşallah bu da güzel bir arkadaşımıza, gerçekten ihtiyacı olan bir arkadaşımıza gider. Şimdi üçüncü hesabımızı inceleyeceğiz. Sonra videomuzu sonlandırıp sonlandırmadan önce katılım şartlarını söyleyip videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü hesabımızı inceliyoruz. Üçüncü hesabımızda elli level'da, yalnız şurada bir tane mavi taş var. Şimdi diğerini de açtık. Bunu da açmazsak ayıp olur. En azından iki çarpı etkinliğinde açmış olalım taşı. Evet açtık, bir tane mavi taş varmış. Onda da nadir kahraman geldi zaten. Normaldir yani, bana gelecek başka epik bile gelmiyor arkadaşlar. iki çarpı etkinliğinde bana epik bile gelmiyor. Her neyse devam edelim. Evet, günlük girişlerine bakıyoruz. Hesabın günlük girişi ilerlenmiş bayağı. Yine yüz seksen dokuzuncu günde yani yine güzel kahramanlar ve güzel eşyalar alınacak tabii ki. Vazifelerine bakalım. Vazifeler de neredeymiş? Şöyle çıkalım buradan. Yine geldi.
Evet. Benim videolar gibi devamlı reklam çıkıyor. <laughs> Vazifelerine geçtiğimiz zaman vazifelerde de arkadaşlar ikinci kısmın sonlarına gelmiş. Sarı taş almasına çok az kalmış. Alabilir tabii ki, hesap güzel çünkü. Evet, yine baktığımız zaman enerjisi on yedi bin küsür enerjisi var. Bence kullan kullan bitmez yani. C F R altı yüz elli sekizde. Gümüşü şey pardon. Gümüşü altı yüz elli sekizde. Cevheri sekiz yüz yirmi sekiz cevheri var tabii ki. Madeni bu arada açık arkadaşlar. Madende bakalım kaçıncı seviyedeymiş. Madende üçüncü seviyede full bir şekilde açık. Şimdi kahramanlarını inceleyelim. Şöyle kahramanlara girelim. Evet, kahramanlarda Altan var. Altan çok güzel bir efsanevi kahraman arkadaşlar. Defansı arttırıp atak atak kırıyor Clan Boss'ta ve hemen hemen her yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir kahraman. En popüler defans arttıran ve atak kıran kahraman Altan diyebilirim ve çok güzel hasarlar veriyor. Soğuk kalbi kasılmış bir şekilde altmışa atılmış, ustalığı falan açılmıştır muhtemelen. Yarım açılmış ama açılması gerekiyor tabii ki. E, Tyrell var. Kasılmış, altmışa atılmış. Sadece on level daha attıktan sonra altmış olacak. E, ve mezar büyücüsü var. Çok güzel bir kahraman. El Haim var. Yani bu şamanı kasmasına gerek yok. Yine Juliana var. Juliana da kullanılabilir. Clan Boss'ta güzel bir kahraman. Varks da güzel bir kahraman. Savaş Kadını, Kale, Eczacı ve yine bir tane daha efsanevi kahramanı var ama bu po- çok popüler bir efsanevi kahraman değil. Yani pek güzel olmasa da yine iyi kötü idare edebilirsiniz bu kahramanla da arkadaşlar. Yani kullanılabilir bir kahraman. Kasılmaya değer mi? Aslında bu hesap için kasılmaya değmez ama kullanılır. Böyle elli levelken de kullanabilir. Ve kraliyet muhafızı var. Çok güzel bir kahraman. Max H P'ye göre vuran. Hem şimdi şeysi var, soğuk kalbi, hem kraliyet muhafızı var. Ben zaten ikisiyle zindanları geçtim. yirminci bölümleri. Bu da rahatlıkla geçecektir. Yüksek Katunu, işte donmuş ölüm perisi, Drakesi, körük ve hanedan askeri kırk levele atılmış. Dönüş metre düşürmek için kullanılmış. Yine aynı şekilde çelik kafa bu hesapta da var arkadaşlar. Yine Paragon'u kırk levele atılmış. E, bu kahraman da fena değil. Güzel kahraman. Çünkü müttefik şey veriyor, saldırı veriyor. Hemen hemen her yerde kullanabilirsiniz. Clan Boss'a dahi kullanabilirsiniz bu kahramanı. Arenada dahi kullanabilirsiniz. Çok güzel bir kahramandır aslında. Evet, yine baktığımız zaman şöyle. Başka işe yarar bir kahraman yok gibi sanki. Evet, yok gibi. Mahzene bakalım bir de mahzende neler varmış. Evet, mahzende de baktığımız zaman işe yarar bir kahraman yok gibi arkadaşlar. Evet, kullanılacak bir kahraman yok gibi mahzende de. Eczacısı burada zaten, gerçi var mıydı bilmiyorum ama hesapta. Evet, bu şekilde bir hesap. Bence güzel bir hesap. Bu da yine aynı şekilde. Bu hafta dikkat ettiyseniz arkadaşlar böyle çok popüler yüksek bir hesap koymadım. Çünkü biraz daha böyle bu üç hesaplarda böyle yeni başlayanlara gitmesini istedim. Oyuna yeni başlayanların aslında daha çok hesaba ihtiyacı var diye. Umarım bizim gibi orta seviye arkadaşlar bu çekilişte katılmazlar. Çünkü hesaplar o kadar çok güzel değil ama yeni başlayanlar için bence çok şahane, kaçırılmaz hesaplar arkadaşlar. Bu haftaki çekilişimiz de böyle oldu.
Evet, bir sonraki çekilişimize geçeceğiz. Tabii ki bir sonraki çekilişimiz de olacak. Haftaya yine çekiliş yapacağız. Çok güzel hesaplarla yine çekilişler gerçekleştireceğiz. Yine ara ara etkinlikler falan yapacağız. Bu arada geçenki yapmış olduğumuz etkinliği arkadaşımız kazandı. Tam hatırlamıyorum ama bir yorum, en yüksek yorum alan arkadaşa hesabı teslim ettim. Yine ona benzer çekilişler, ona benzer etkinlikler yine kanalımda yapmaya çalışacağım. Şimdi bu çekilişe katılabilmeniz için ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Çekilişe katılmanız için bu videoyu beğenmeniz gerekiyor ve yorumlara katıldım yazın yalnız. Sadece katıldım yazmayın, yanına adınızı, soyadınızı veya farklı bir şeyler yazın ki. Çünkü birden çok katıldım yazan oluyor ve işte yorum değiştirme falan yapıyorlar. Bunu her videomda söylüyorum. O tarz sıkıntılara düşmemek için yani biraz daha yorumunuzu uzun tutmaya çalışın. Adınızı yazın, en azından adınızı ve soyadınızı yazın. O şekilde katıldım yazın. Ve iki, üçüncü olarak da arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim. Çünkü şu an gerçekten de buna ihtiyacım var sizin desteğinize. Tabii ki destek veren arkadaşlar var. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone olmayan arkadaşlar da varsa abone olabilirler. Ve abone olduklarında da yine böyle çekilişlerden ziyade yine çok güzel yararlı videolar paylaşmaya çalışıyorum günlük olarak. En geç bazen işim olduğu zamanlar bir gün falan aksayabiliyor. Ama video paylaşmaya devam edeceğim ve bu şekilde gidecek arkadaşlar. Çekilişler haftalık olarak, videolar da günlük olarak kanalımda olacak. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Sizlere daha fazla tutmayalım. Bence çok güzel bir hesap. Bu üç hesabın da çekilişini yapacağım ve üç gün içerisinde açıklamalar bölümüne ve yorumlarda tarihi, tam tarihi belirlerim. Size oradan bakarsınız. üç gün içerisinde, üç günün sonunda bu çekilişi yapacağız ve kazanan arkadaşlara bu güzel hesapları vereceğiz. Ve dördüncü bir çekiliş daha yapacağız. Onda da takipçi hesabı inceleme çekilişi yapacağız. Eğer ki sizler de hesabını, hesaplarınızı incelememi istiyorsanız bu videonun altına yine takipçi hesabı inceleme için katıldım diye yazarsanız eğer çıkarsa inceleme videosunda sizin hesabınızı kullanırım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.